Gitmesen olmaz mı? Anladım, peki tamam. Üzülmüyoruz buna. Uzak mesafe ilişkisi yürütürüz biz de. He? Zaten üniversiteyi kazanmamıza şurada bir yıl kaldı. Ya sen nereleri yazarsın mesela? Ankara geçiyor mu aklından? Bence Ankara güzel. Bence Ankara çok güzel. Orada okuruz birlikte ha? Olmaz mı?
Doruk, bizim çok büyük sıkıntılarımız var. Yani böyle şeyler bana çok uzak.
Niye? Şarkı söylemeyi sevmiyor muyuz biz? Aşık olmak da öyle bir şeydi hani. Sen söylemiştin. Çok mutlu ederim ben seni. Bu kadar hüzünlü olmazsın belki. Belki daha fazla gülersin. Çok güzel oluruz ikimiz. Gerçekten. Hiçbir şansımız yok.